Sayın Divan Kurulu Başkanım, Başkanım, Yönetim Kurulu, değerli Divan Kurulu üyeleri ve ekranları başında bizleri izleyen sevgili Fenerbahçeliler. Atletizm şubemiz 2021 yılında Yıldızlar Ligi eleme müsabakasında kadın ve erkeklerde ikinci sırada yer aldı. Finali Ağustos ayının son haftasında gerçekleşecek. U20 Avrupa Şampiyonası'nda gülle atma branşında yarışan sporcumuz Pınar Akyol Avrupa Şampiyonluğu elde etti. U23 sırıkla atlama branşında sporcumuz Ersu Şaşma sırıkla atlama branşında Avrupa üçüncülüğü elde etti. Bu yıl Büyükler Balkan Şampiyonası'nda yarışan sporcularımız milli takım adına bir altın, 6 gümüş, bir tane de bronz madalyayı ülkemize ve kulübümüze kazandırmış oldular. 2016 Rio'da yapılan olimpiyat oyunlarında 4 sporcu ile katılmıştık. 2020 Tokyo Olimpiyatlarına bu sayımızı 7'ye çıkartmış bulunuyoruz. Buradan sizin vesilenizle onlara da başarılar diliyorum. Saygılarımla.